Çeyrek asırı aşan bir süredir okulumuz eğitim öğretim faaliyetlerini sürdürüyor. yirmi altıncı yılımızdayız. Bu sürece kadar birçok dereceler elde ettik. Özellikle Türkiye birincilikleri bu okulun artık kaderi oldu. Alışkanlık haline geldi. Bundan da biz gurur duyuyoruz. Çok iyi bir eğitim kadromuz var. Çalışma arkadaşlarımız bu konuya disiplinli bir şekilde eğiliyorlar. Bu konuda çok mutluyuz. Özellikle pandemi döneminde hiçbir öğrencimizi ama hiçbirini yalnız bırakmayarak gerek sosyal medyadan ve gerekse telefonla ve gerekse okulumuzun yayınlarıyla hepsinin yanında olduk. Tüm velilerimizle tek tek görüştük. Bu tek tek görüşme sadece bir gün için geçerli değil. Her gün görüşüldü. Her öğrenciyle görüşüldü. Çocuklarımızın psikolojilerinin iyi olması için uğraşıldı. Tabii bu arada okulumuzun içerisinde e, önümüzdeki yılla ilgili tedbirler alındı. Özellikle bu tedbirler sağlık üzerine. E, pandemiye e, karşı okulun girişleri, çıkışları, dezenfektasyonu, artı sınıflardaki sayıların indirilmesi, mesafelerin korunması, e, sosyal alanların e, çocuklara uygun hale getirilmesi anlamında birçok çalışmalar yapıldı. En büyük avantajımız bizim. E, özellikle yirmi dönüme yakın e, bir alan üzerinde on beş dönümlük bir bahçemiz, e, on bin metrekarelik bir kapalı mekan ama koridorlarımız oldukça geniş. Sınıflarımız normal sınıflara göre daha büyük. Bunun biz avantajını yaşıyoruz. Yani tabii Allah kimseye göstermesin ama sanki okul yapılırken bugünler düşünülerek yapılmış. Onun için de önümüzdeki dönemde bizim zaten şu anda kayıtlarımız oldukça fazla iyi. Önümüzdeki dönemde de çok aranan e, okul olacak. Bu sadece e, öğretim anlamında değil, eğitim anlamında, sağlık anlamında bunlar bizim için çok önemli. Tabii emeği geçen her arkadaşıma, kurucularıma, hizmetlilerime, çalışan herkese şükranlarımı sunuyorum. Çünkü bu insanlar Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşları için çalışıyorlar. Ee, buraya kadar geldiğiniz için de sizlere de şükranlarımı iletiyorum. Çünkü siz de bizi vatandaşla, halkla buluşturuyorsunuz. Hepinizin emeğine sağlık dostlar.